90 yıllık birikimi mirasyedi evlat gibi elden çıkaran bu milletin kefen parası olan ihtiyaç akçesini çarçur eden iktidar şimdi de bireysel emeklilik sistemindeki paralara göz dikti. 154 milyar Türk liraya ulaşan bu paraları Sayın Erdoğan kredi olarak dağıtacakları mesajını verdi. Hem de bir müjde gibi. Bu iktidarın ekonomi anlayışı elde olanı rant uğruna çarçur etmek oldukça hiçbir önlemin işe yaramayacağını da gördük. Bu karar Türkiye ekonomisinin yarasına merhem olmayacağı gibi öyle endişe ediyoruz ki yarayı daha da derinleştirecektir. Şimdiden çok açık bir şekilde uyarmak istiyorum. Bireysel emeklilik fonunda biriken paraları lütfen ranta kurban etmeyin.